Yeni bir bilgilendirme videosundan herkese selamlar. Sanalika'daki çocuk istismar politikasını merak mı ettiniz? O zaman buyurun, merakınıza su serpelim. Sanalika'da çocukları istismar eden veya onları tehlikeye atabilecek hiçbir içeriğin paylaşılmasına veya yayınlanmasına izin verilmez. Bu içerikleri paylaşan kişiler tespit edildikleri an mevcut Sanalika üyelikleri iptal edilir ve bu üyelikle bir daha Sanalika'ya giriş yapamazlar. Bununla birlikte bu kişilerin bilgileri emniyet güçleriyle paylaşılır. Sanalika'da çocuk istismarı konusunda çok katı, sıfır tolerans ve net kurallar bulunmaktadır. Bu kural, çocuk cinsel istismarının desteklenmesi veya bu konuda pozitif bir algının oluşturulmasıyla çocukların daha fazla zarar görmesine neden olabilecek içerikler için de geçerlidir. Sanalika'da çocuk cinsel istismarı politikamızı ihlal eden hesap derhal ve kalıcı olarak kapatılır. Ayrıca ihlal edenlerin bilgileri emniyet güçleriyle paylaşılmaktadır.